Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte bir sayısal öğrencisinin gözünden TYT sosyal denemesi çözümü yapacağız. 15 gündür falan video atmıyordum. Hasta oldum, telefonum bozuldu. Bir ton şey oldu yani. O yüzden şimdi başlayalım. Bugün de abi hiç ders çalışmadık daha 30. dakika. AYT çalışıyordum. Dedim bu videoyu ben çekmiştim aslında normalde hiç içime sinmedi. O denemeyi de göstereyim. Şunu çözmüştüm. Bu muydu? Yani şunu çözmüştüm. 16'ya 4 gelmişti. Ama videoyu çok kötü çekmişim. O yüzden dedim ki bir tane daha yapayım. Yani bunu çekip atayım. Şimdi böyle tutacağım, inşallah gözükür sorular. Başlayalım. Soruları dışından okuyacağım. O yüzden normalden daha uzun sürebilir. Başlayalım abi. İlk çağda yaşanan gelişmelerin hangileri coğrafi şartların ekonomiyi soruyor. Din inancında bilgisi yok. Merkezi krallık yok. Su kanalı var. Tamam, yalnız 3. Buna geçelim. Gözüküyor değil mi? Şayet Beyazıt'ın davranışı olmasaydı İspanya, Aragon, Portekiz ve Sicilya'dan sürmüş olan Yahudilerin geri kalanları İsrail'in hatırası mahvolacaktı. Sultan Beyazıt İspanya Kralı'nın Yahudilere yapmış olduğu kötülüğü onlara ayak basacak yaradıklarını işiterek merhamete geldi. Yüksek memnun Yahudileri ortadan kaldırmak. Tamam. Tamam. Hoşgörü var kesin. Ortadan kaldırmak veya sürmek. Çift hane ne? Onun hakkında bilgim yok. Politikalardan. Devşirme olabilir mi? Şurada memur falan diyordu çünkü. Yüksek memurların hiçbirini Yahudiler veya sürmek gibi işe başlama onları namusu gibi kabul etmelerini istedi. Aynen ya, devşirme de var. Yani inşallah doğrudur. Şimdi şuna bakalım. Abi bir elle tutup bir elle çözmek de çok zor oluyor. Neyse. Netliyor değil mi? Tamam. Siyasi bir kavram olan konjonktürel ittifak, devletler arası ilişkilerin şartlarının değiştiği göz önüne alarak pozisyon almak falan filan. Tamam. Katolik olan Fransa, Katolik Fransa gidiyor Protestanlarla işbirliği yapıyor. Evet. Olabilir. Değişen şartları göz önüne almış. Osmanlı İngilizlerin dedesi Rus donanmasının Akdeniz açılması, Çeşme Limanı'nda Osmanlı donanması. Bu bir dursun. Kırım Savaşı'nda İngiltere Fransa'nın desteğiyle Rusya'ya karşı Osmanlı Kırım Savaşı'nda İngiltere Fransa'nın Rusya'ya karşı Osmanlı Devleti'nin yanında savaşa katılması. Bu da olabilir ya. Karşılıklı çıkarlara. Tamam, burada İngilizlerin desteğiyle tamam ya, 1 2 3. Şöyle birazcık işaretlemeden okuyacağım şuradan. Elim ağrıdı. Tabloda yer alan bu gelişmelerin etkileri ile ilgili doğru değerlendirme aşağıdakilerden hangisidir? Bir dakika abi, bir şey deneyeceğim şu telefonu koymak için, inşallah olur. Denedim ve olmadı. Neyse abi, devam. Fenler Evi manasına gelen Darülfünun bilmem ne, tamam. Genç Kalemler Dergisi, Türkçenin sadeleştirilmesi, Arap harflerine yazının yeniden düzenlenmesi. Tamam. Türk tarihinde eğitim alanında ilk yenilikler Tanzimat döneminde.
Bir dursun. İttihat ve Terakki eğitim alanında bazı uygulamaları hayata geçirmiştir. Osmanlı Devleti'nin Batı'nın baskısıyla Osmanlı Devleti Türkçülük fikri doğrultusunda politikaları Atatürk devri inkılap hareketlerinin temelleri Osmanlı son dönemlerinde atılmıştır. Evet, bu. Bunu okuyalım. Hangisinin doğru olduğu söylenemez. Cumhuriyetin ilanı. Rejimin adı konularak evet. Meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine. Bunun tam emin değilim ama doğru sanırım. Cumhurbaşkanı seçildi, devlet başkanlığı sorunu kesin olarak çözümlenmiştir. Yapılacak inkılaplar için şey olmuştur. Devletin laikleşme aşaması tamamlanmıştır. Ya direkt şey yaptı diye devlet laikleşti mi? Ya şu ya şu. Ya 2 ya 5. Devletin laikleşme aşaması tamamlanmıştı. Ya Cumhuriyet ilan etti diye direkt laiklik olmaz ya. Çünkü saltanat falan halifelik falan daha kalkmamıştı sanırım. Allah, elim kameranın önüne geçti. Tamam. Bir numaralı yerde 21 Aralık'ta gündüz süresi gece süresinden uzundur. Şimdi bizden düşünelim. Biz kuzey yarımküredeyiz. 21 Aralık'ta en uzun geceyi yaşıyoruz. Onlar da en uzun gündüzü yaşıyor. Aynen. 2 numaralı yerde yine şeyde neydi onun ismi? Güney yarımkürede. Yine kendimizden düşünelim. 21 Haziran'da biz en uzun gündüzü yaşıyoruz. Onlar en uzun geceyi yaşıyor. 3 numaralı yerde zaten 21 Mart gece gündüz süresi eşit. 23 Eylül'de gündüz süresi gece süresinden. Bu bir dursun. Direkt şurada çünkü 21 Haziran var, hatırladım. Yani yaz gün dönümü yaşanır diyor. O ne demek bilmiyorum. 23 Eylül'de gündüz süresi gece süresinden daha uzundur. 21 Mart ve 23 Eylül müydü o ekinoks tarihleri ya? Herhalde öyleydi. O yüzden bunu işaretledim. Toprak oluşumu sağlayan kimyasal ayrışmanın daha hızlı gerçekleşmesi beklenir. Biz burada ne aramalıyız? Kimyasal ayrışma falan diyor. Yani sulak bir alan olacak. Ya aklım çok ikiye gitti de. Bir de acaba Akdeniz iklimi mi ya? Akdeniz'de kimyasal ayrışma. Neyse bir dursun bu. Geçelim. Ülkenin nüfusu ile ilgili. Ülkenin yaş ortalaması oha 84, kadınlarda 86. Doğum oranı yüksek değildir o zaman. Yaşlı nüfus oranı fazladır. Çocuk ölüm oranı yüksek değil. Eğitimsiz gelişmiş bir ülke oldu. Buna bakalım. Su yolu insan eliyle açılmıştır. Süveyş kanalı ve Panama kanalı 1. Alanlarda meydana gelen bir numaralı alanda yaz dönemi. Evet abi, Şanlıurfa yani haberlerde bile görüyoruz. 2 numaralı alanda büyük depremler. Burası sanırım o Kocaeli tarafı. 3 numaralı alanda heyelan Karadeniz. Kış aylarında sel taşkın yüksektir ihtimal. 4 numaralı.
5 numaralı alanda orman yangınları görülmektedir. Evet, Antalya. Şundan emin değildim ama diğerleri doğru ya. Orta Çağ felsefesinin hangi yönünden söz edilmiştir? Yunan felsefesi belli bir coğrafyada yerleşmiş, üyeler arasında ilişkilerin belli bir takım örf, adet ve yasalara göre düzenlendiği bir toplumun ya da halkın felsefesidir. Oysa Orta Çağ felsefesi bir dini inananların, bir peygamber etrafında toplananların felsefesi konumundadır. Orta Çağ felsefesinin teolojik, yani dine inanmış teolojik. Gelelim felsefenin ikinci sorusu. Duyuların bilginin tek kaynağı akıl olsaydı bebeğin de birçok şeyi biliyor olması gerekirdi. O halde duyular ya da akıl tek başına bilginin kaynağı olamaz. Neydi ya? Akıl. Akıl ve duyu. Kristizm. Empirizm sadece deney diyordu. Yani duyuları diyordu sanırım. Entüisyonizm. Bunun hakkında bilgim yok. Rasyonalizm akıl sadece. Relativizm de hatırlayamadım ama bunu daha bu hafta çalıştım bir de ama kristizm bu ya. Hem duyu hem akıl. Hem deney hem akıl. Maturidi ekolünün bu görüşler tartışılan problem hangisidir? Akıl bilgi kaynaklarından biri insana verilmiş ilahi bir emanettir. İnsan akılları sayesinde güzellik çirkinlikleri tanır. Kendi üstünlükleri onun sayesinde anlar. Kulun kusur işlemesi aklın kullanımı işi yüzündendir. Allah'ın emirleri akıllı olana hitap eder. Allah'ın emri ancak akıl seviyesine sahip olamayanlar. Tartışılan problem. Sorumlu olmazlar falan. İrade işte ya. Herhalde yani inşallah doğrudur. Görüşlerinde hangisi savunmuştur? Tanrım nasıl oluyor da seni arıyorum? Çünkü Tanrım seni aradığımda aslında mutlu yaşam arıyorum. Ruhumun yaşaması için seni arayacağım. Çünkü bedenim ruhum sayesinde, ruhum da senin sayende yaşıyor. Herkesin mutluluğu aradığı doğru değil mi? Peki biricik mutluluk olan sen de mutluluklarını aramak istemeyenler acaba gerçekten mutlu olmak istemiyorlar mı? İnsan sınırlı bir varlık olduğundan hayır, hayır, hayır. Mutluluk Tanrı'ya ulaşmakla olanaklıdır. Doğru ya da yanlış bilgi, yargı bildiren cümlelere önerme denir. Bu kitapları okudu. Okudu ya da okumadı. Harbi bu basit olmuş be. Hangisine değinilmemiştir? Mahlukatın en şereflisi olarak yaratılan insanoğlu daha dünyaya gelir gelmez bir aile, toplum, kültür ve tarihle karşı karşıya kalır. Her milletin kendine has gelenek, görenek, dil, kültür, felsefe ve sanat anlayışı bulunmaktadır. Toplumun bir parçası olup da olan insan da doğup büyüdüğü ortaya değerlerine bağımsız değil de dolayısıyla her bireyin yaşı toplum değerlerine etkilenir. Değer olgusu bir toplumun sahip olduğu manevi açıdan ele aldığı gibi bazıları da gözle görülür, elle tutulur, bilmem ne. Yaşamla olan ilişkisine değinmiş. İnsanın kişilik gelişimi etkisi ne de şey yapmış. Dinin temel kaynaklarından beslendiği. Tekrar okuyorum. Her milletin kendine has toplumun bir parçası olup değerlerden bağımsız değildir.
Bu da doğru, Edirne. Kayıt süresi bitmek üzere. Hadi bakalım. Biterse de editte uğraştıracak bizi ya. İyilik olarak sayılanlardan biri değildir. Abi bunu direkt şıkları okuyalım. Belki gelir ya. Cömertlik, ibadet özenliğine, insan mahremiyetine saygı duymak, güvenilir olmak. Vallahi okuyacağız. İyilik üzeriniz doğru ve batı tarafları çevirmenizden ibaret değildir. Asıl iyilik Allah'ın ahiret günü, meleklere, kitaplara iman edenlerin. Tamam. Namazı dosdoğru kılan, zekat veren, sözlerini zorda kalan, işte bunlar doğru olanlardır. Evet. Evet. Ahiret gününe ihtiyaç isteyene özgürlük, zekatı verin. Yaptıklarınızda sözlerini yerine getirenlerin. Zorluk savaşın kısa zamanlarda sabredenlerin. Şöyle bir şey yok. Hangisine değinilmiştir? Dinimizin hedeflediği yaşam şeklini İslam ahlakı terimiyle izah etmek mümkündür. Allah gönderdiği ilahi mesajlarla kullarına bir hayat tarzı sunar. Onlara nelerin yapılması ve nelerden uzak durması gerektiğini bildirir. Bu bağlamda ayet ve hadislerde yer alan hükümler çerçevesinde şekillenmiş İslam ahlakına uygun bir yaşam sürmek dinen farzdır. Hayatın dinin temel kaynaklarını bildirenlere göre tanzim eden insan hem dünya hem de ahiret saadetini olur. Bilmem ne bilmem ne. Ekseninde bir yaşamın emredilmesi, vahyin insana yol gösterici. Bu mu lan acaba, bilemedim. Herhalde 1, 2, 3 ya. Bu arada birazdan bir kesilebilir. Hemen geri başlatacağım ben. İslam medeniyeti Emeviler döneminde oluşum sürecine girmiş. Abbasiler dönemi geçmiş, Selçuklular döneminde bu gelişim devam etmiş. Osmanlı döneminde ise kurum ve kuruluşlarıyla en parlak devrini yaşamıştır. İslam medeniyeti, mimari, edebiyat, sanat, tamam. Farklı alanlarda ilmi çalışmalar var. Ya abi en parlak zaman Türkler döneminde yaşamış. Nereden bileceksin ya? Aa yazıyormuş lan, dur. Evet, bu kadar da çok kendimize güvenmemek lazım. Tarih içerisinde farklı süreçler başka medeniyetlerden etkilenmiştir. Bilim dünyasına önemli katkıları olmuş. Osmanlı döneminde yaşamış en parlak devrini. Kendi dönemi felsefe ve matematik tarih içerisinde çeşitli süreçlerden geçmiştir. Aynen. <laughs> Abi bir an gidiyordu soru. Hadi bakalım, bitmeden şunu da okuyuverelim. Anlatılan temel düşünceye en yakın anlam. Kişilik, bireyin inanç, tutum, değer, mizaç, duygu gibi yönleriyle fiziksel ve ruhsal ve duygusal özelliklerini içine alan geniş bir kavramdır. Gençlerin kişilik gelişiminde ailenin önemli etkisi vardır. İnsan hayatını anlamlandıran değerler. Aile ile ilgili bir şey olması lazım ya. Hiçbir baba evladını güzel terbiye eden. Aynen. Bursa. Tamam abi, çözdüm ben. Duracak.
Abi tamam, çözdük denememizi. Biz bir tane sorumuz kalmıştı. İnşallah orada çok sesim kesilmemiştir. O soruya da hemen bakalım. Kimyasal çözünme. Ya 1 ya 2 de. Bunu ben hani gerçek sınavda çıksa boş mu bırakırdım yoksa sallar mıydım? Şimdi denemede 19 tane işaretlemişim. Kesinlikle sallardım. Ne yapardım? Ama bir düşünüyorum. Tekrar bir düşüneceğim. Toprak oluşumunu sağlayan kimyasal ayrışmanın, ya ben bunu var ya 2 derdim ya. Çünkü yağmur. Birin Akdeniz iklimi olduğundan emin olamadım. Neyse abi ben hemen bir kontrol edeyim. Bakalım kaç geldi. Evet, kontrol ettik. 18'e 2 geldi. 16 gibi yazmışım onu da. Bir tane de tarihten, bir tane de dinden yanlışımız geldi. Tarih yanlışım şu. Ya bunda zaten hoşgörü kesin var da devşirme çift haneyi ne olduğunu bilmediğim için 2-3 yaptım. Yani kesin biri vardır diye. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu soru doğru gelmiş bu arada. Diyor, doğru düşünmüşüz. Onun dışında Kristizm'de bir takılmıştık. O da doğru gelmiş. Bir de dinde şu soru yanlış gelmiş. Dinin ya parçadan, sadece parçada herhalde dinin emirlerini inkar etmenin Allah'a inkar sayılacağı yoktu. O yüzden yanlış geldi. Neyse abi, bir sayısal öğrencisinin gözünden TYT sosyal böyle. Bakalım MSÜ'de kaç gelecek. Yani geçen sene sosyal benim 10'a 8 gelmişti. Yani hani bence sosyal en kolay net arttırabileceğiniz branş. O yüzden çalışın çalışmadıysanız. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.